Tüh ya, canım mangal yapmak istedi ama bunun yangını da var. Benim mangalım çok yaktığı için geçen sene evimi yakmıştım. Ama bir yine de şansımı deneyeyim bakalım. Yapıyorum. Oh be, ne güzel yiyeceğim. Mangal yanıyor. Bak. Mangal sönmüyor. Çabuk. Hadi sön. Sönmüyor. Hemen ambulans aramam lazım benim. Alo, evim yanıyor. Yetişin. Yanıyorum. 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 Her yer yangın. Ha, hayır. Hayır. Duvarlar da yanıyor. Ne yapmam gerek? Ah, İtfaiyeler geldi. Hemen kapıyı açmam lazım. Oh be, yangını nihayet söndürdüler. Köftemi de yiyeyim.